Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün yanımda bir konuk var. Merhaba.
Konuş artık.
Evet, kim var acaba? Kim var?
Umarım.
Aa,
Yine.
<laughs> sen varsın, evet. Sans geldi. Şimdi o zaman videoya başlayalım. Başlayalım mı? Başlayalım mı?
Evet. Başlayalım.
Başlayalım.
Güzel müzik.
<laughs> Çok güzel. Kumandayla oynayacağım ben. Kumandayla oynayacağım. Açıl artık. Cam. Ah, açıldı. Tamam, burada kalmıştık en son. Ama dur biraz oyunun sesini açayım.
Ben demiştim. Daha geçmiş.
Ve oyunun sesini açayım biraz.
Onun sesinden şimdi istedim.
Tamam, açtım. Aa, korktu kaçtı bizden. Robot. Robot ne yaptı?
Yani büyük ihtimal o da bizi demiryen canlılardan biri sandığı için kaçıyor.
He. Evet, geldim.
Durdurdun mu şu an bunu?
Şimdi. Aa.
Aa da kedim yavruları.
Az önce. Öldüm. Ha, korkmayın lan. Kedi yiyen canlıyız. Gel buraya yiyeceğim seni.
Ne diyor? Hayvan ne diyor oğlum abi?
Aha, geldik. Aha, bu ne, bu ne, bu ne? Kaçıyor bizden. Robot. Korkmuş bizden. Korkmuşlar. Niye korkmuşlar ya? Ben anlamadım. Niye korkmuşlar bunlar?
Bilmiyoruz.
<laughs> Sanki nükleer bomba düştü.
He.
Yani.
Gerçekten düşünmüş olsan.
Kendine özgü bir dilleri var gibi görünüyor.
Abimiz değişik şeyler söylüyor.
Evet. Zırt değilsin sen. Türüne aşina değiliz. Köyümüzden gezebilirsin kimseyi yemediğin sürece. Niye giyeyim ben? Tabii uzaylı olduğum için yiyecekler beni. Uuu. Bu arada önceki video biraz ses kısık olmuş. Ona OBS ayarlarından dolayı oldu.
Evet öyle olmuş.
Aynen saç sesim geliyordu. O yüzden yükselttim biraz sesini şimdi.
Geliyor.
Uf uf. Takım elbise giyiyor be adam. <laughs> Hı. Şimdi seni yiyeyim mi? Kaybolmuşa benziyorsun. Neye ihtiyacın var? Böyle göster. Aa, dış dünya resmi. Saçmalık. Asansör çalışmıyor. Kime sorsam buradan çıkmanın imkansız olduğunu bilir. Dış dünyalılar hariç tabi. Onlar da hepsi göçtü gitti artık. Momo dışında hepsi. Gitti artık. Momo dışında hepsi.
Ben sesi kapatıyorum. Geleceğim işte.
Tamam. İstersen onunla da bir konuş ama çıkıp gitmekten vazgeçti artık. En iyisi de bu zaten. Turuncu neon tabelalı binanın katlarında yaşıyor. Oha, kaç tane katta yaşıyor? Gidelim. B12'den yardım iste. İstediğin zaman beni çağırmaktan çekinme. Burada yardımcı olurum. Muhafız neon levhalı büyük binanın katlarında oturan Momo ile konuşmamı söyledi. Buradan çıkmamıza yardım edebilecek tek kişi o. Öyle mi olmuş? Yani hemen çıkalım şuradan. Böyle koş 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 koş. Koş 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 koş. Gel lan buraya. Yiyeceğim seni. Gel tanışalım. Vapora'ya bulaşma sakın. Çok sakardır. Bulaşacağım. Aha düşürdü. <laughs> Miyavladı işte. Evet. Oh, boyayı düşürdü be. Ya miyavlayınca da boyayı düşürme yani. Harbi bak. Ne oldu lan buna? Bir dakika. Tamam, devam edelim. Bir anda şey bozuldu. Hadi be.
Tamam geldim.
Evet. Sadece ben kaldım. Sans çıkmak zorunda. Çıkacakmış. Gelecekmiş sonra. Şimdi nereye gideceğiz? Aa bak, buraya gidecekmişiz. Şuradan karşıya atlasam. Buradan böyle atlasam. Buradan yukarı çıksam. Geldim. Aha Momo. Momo bu galiba. Aynen. Aha televizyonu bozulmuş.
Aynen, televizyon bozulmuş. Hayatta işe yaramayacak bu. Neden gitmelerine izin verdim ki? Şimdi yapayalnız kaldım burada. Hey sen ne istiyorsun bakayım? Dış dünyanın resmi bu. Oralara mı çıkmak istiyorsun? Boş ver gitsin. Vaktini boşa harcarsın. Yalnızlık ve mutsuzluktan başka bir yere çıktığı yok. Dostlarım da bu hayalle kapılmıştı. Ama artık yoklar ve burada yapayalnızım. Sonları ne oldu? Ne haldeler? Hiçbir fikrim yok. Onlarla temasa geçmeye çalıştım ama şu alıcı verici çalışmıyor. Dostlarımla birlikte dış dünya araştırmalarımızın notlarını tutmuştuk. İşte gerçekten gitmek istiyorsan notlarımı yanına al. Aldık şimdi notları bakalım. Bu işte bir tek başınasın. Dış dünya ile işim bitti benim. İyi şanslar. Momo çok üzgün görünüyor. Dostlarını özlüyor. Bize verdiği deftere bakayım bir. Dış dünyalı manifestosu. Dış dünyaya çıkmalıyız. Bedeli ne olursa olsun. Tüm kardeşlerimizi korumalıyız. Zurklardan uzak durmalıyız. İmzalayan Clementine, Zbaltazar, Doc ve Momo. Momo'nun adı sonradan eklenmiş gibi duruyor. Bence diğer defterleri de bulmalıyız. Gidelim. Şey, dış dünyalılar. Bu ne? Aa, top. Aha, vurabiliyoruz lan. Biraz tırnak. Önemli hocam tırnaklar. Aa, yanlış yere bak. Buna vuracağım ben. Topa vuracağım. Bende bu topun aynısı var lan. Kör oldum. Bir dakika. Sağ tarafa gidince sol tarafa gidiyor. <laughs> Aha düştü. Kapanmamış. Şimdi burayı da mı tırmalayalım hocam? Tırmalayalım. Hoppa. Şimdi burası da tamam. Buradan geçelim. Burada ne varmış bakalım. Aha, not kağıdı. Alalım. 8 tane varmış. Şimdi evde başka bir şey yokmuş gibi duruyor. Çıkalım o zaman. Çık çık. Aa bak. Aa, burayı da tırmalayalım.
Bunu al, bunu al, bunu al, bunu al. Tamam, yeter bu kadar. Evet, çıkalım yukarı. Atlayalım. Ha. Duvardaki simge defterdekiyle eşleşiyor. Oraya mı gideceğiz? Ha. Bu bir kılavuz olmalı. Tamam, gidelim. Dönelim dönelim. <laughs> Şimdi buradan gitsek. Buradan böyle gitsek. Buradan böyle gitsek. Aa, bak bura mesela çok hızlı gelilen yer. Tamam. Aşağı atlayış. Bir dakika, burada bir şey olması lazım. İlla ki olacak o zaman. Yoksa bura niye olsun? Aha bu ne? Clementine'in defteri. Bir diş dünyalı defteri. Momo'nun bize verdiği defterdekiyle aynı logo. Bu Clementine adında birine aitmiş. Her şey plana uygun gidiyor. Alıcı verici gitmeden önce üst... Ne? Ya okuyamadım ya. Bir dakika. Alıcı verici gitmeden önce üst katmanlar temasa geçmeyi başardık. Merkez denen bir yerdeymiş. Orası baskıcı bir güç tarafından kontrol altında tutuluyormuş. Az önce Mama ile konuştum. Gözleri o bakışı biliyordum ben. Bizimle gelmeyecek. Diğer defterleri bulalım hadi. Buna basamıyor muyuz? Basamıyoruz. Şimdi buradan da dışarı çıkacağız büyük ihtimalle. Çık çık çık. Şimdi nereye gideceğiz? Şimdi nereye gideceğiz? Nereye gideceğiz lan? Nereye gideceğiz? Momo'ya gidelim be. Momo'ya gidelim aynen. Momo'ya gidelim. Momo'ya gidelim. Aşağıya atlayalım. Aha, B12'den yardım. Dış dünyalar yukarıdaki dairelerde oturuyorlar. <coughs> Sanki daha çok bu daracık sokaklarda bir şey bulamayız. Yukarı çıkacağız o zaman. Yani şuradan. Evet, devam ediyoruz. Ben şuradan böyle desek, buradan böyle, buradan böyle. Bak buna miyavlamayacaktım, düştü ya. Yeri temizliyor şimdi.
Mama'ya gideceğiz galiba. Ama böyle biri varmış lan burada. Şu ışık halkalarını izlemek hoş oluyor. Ama gerçekten gökyüzünü görmek istiyorum bir gün. Aa, evet. Buralarda herkes bilir bu simgeyi. Dış dünyalar demek. Bu bölgenin üst katlarında otururlar. Bu konuda Mama ile konuşabilirsin muhtemelen. Not kağıdı. Müzik notası mı? Enstrüman çalmıyorum, kusura bakma. Evet, ah evet. Aa, tamam, aynısını dedim. Aşağı in. Yanlış yere. Buradan böyle, buradan. Aa, ya bak yine yanlış yere atladım. Aha, bir şey düştü. Buradan böyle atlayalım. Buradan böyle Mama'ya gidelim bir. Koş koş koştum. Momo. Selam küçük kedi. Hala şu işe yaramaz defteri mi arıyorsun? Şunu göstereyim. Aa, Clementine'in aklını buldum demek. Çok cesurdu. Tanıdığım en korkusuz bireydi o. Müzik notası mı, enstrüman çalamıyorum, kusura bakma. Defterin dışına son katılan bendim. Onlardan geriye son kalan da bendim. Lan nereye gideceğim şimdi? Bir dakika, yardım isteyelim. İki defterimiz oldu. Geriye kaldı iki tane. Bölge terk edilmiş dairelere bakmalıyız. Binaların çatısının hepsi görebilmem lazım. Dış dünyanın logosunu ara. Dış dünyalar logosu. Ha, şunlar. Bakın şunlar. Başka nerede var? Bak bakayım. Ay şu büyük ihtimal. Aşağı atladım. Burada da var mı dış dünyalar logosu? Yok gibi. Bak şurada var. Aynen şurada var. Buraya nasıl gideceğim? Buradan böyle gideceğim. Ah. Hadi be. Hadi be diyor. Buradan böyle desek. Aa, yanlış yere atladım. Buradan böyle çıksak. Buradan böyle yukarı, ha. Tamamdır. Buradan nereye gideceğim? Buradan. Buradan oraya da gideyim. Aha, buradan aşağı inebiliyorum. Buradan oraya zıplayamıyorum. Buradan bir yere gidemem. Buradan yukarı çıkalım.
Tamam, yukarı çıkalım. Aa, buradan gidiyormuşuz. Buradan aşağı mı atlayacağız? Ne yapacağız? Aha bak burada bir şey var. Havalandırma güç kaynağı. Bunu alalım o zaman. Bırak şunu. Atla buraya. Ha geldim. Bakalım. Bir şey yok gibi. Bu ne? Aha açıldı. Dönelim. Bakalım burada bir şey var mı? Su var. Su içiyorum. Dur. Şimdi şeyi bulmam lazım bir dakika. Defter lazım. Defter. Bu defter mi? Bu değil. Nerede olabilir bu defter? Yok bu defter. Aşağı insek. Ha şuradan yukarı çıkalım. Nerede bu defter? Bakalım. Bir dakika ben bulup gel. Aa şuradaymış lan. Ben körüm. Aa, buldum. Aferin, bir defter daha. Bu Zbaltazar adında birine aitmiş. Organik yaşamın tüm izleri yok oldu. Gitti Zurk dediğimiz yaratıklar hariç. Hareket eden ne varsa her şeyi yiyebiliyorlar gibi. Üstelik akıl almaz bir hızla çoğalıyorlar. Şehirde kilit altında kalmak yetmezmiş gibi. Diğer defterleri bulalım hadi. Kaldı son bir defter. Evet, son bir defter kaldı. Şimdi şura mı? Bura olabilir mi? Olamaz ya. Yok yok. Şuradan şuraya bakalım aynen. Mavili bir şey var çünkü orada. Bakalım. Aha bak buradan karşıya gidelim. Aa, bak buradan abi itilmiyor mu? Şuradan şöyle atlasak. Buradan kapıyı çalalım.
Açıldı. Kapıda o ses neydi öyle? Bir şey yok herhalde. Allah Allah. Buradan nasıl gideceğim lan ben? Buradan nasıl gideceğim harbi? Buradan mı gideceğim lan? Aynen buradan gideceğim ben. Böyle gitsek. Nereden gideceğiz lan? Lan. Bak burada. Buradan aşağı inelim. Buradan yukarı. Nereye gidiyorum ben şu an mesela? Aşağı inelim. Düşmeden yukarı dairelerde oturuyor sanki. Daha çok daracık sokaklarda bir şey bulamaz. Ne? İlan. Güvenli bölgeye açılan güney girişinin gözetleyecek nitelikli birini arıyoruz. Hizmet bedeli günde 1 litre suyu yağı. İlgilenen muhafıza başvurun. Nereye gideceğim ben? Bilmem ki. Dükkanın önünü temizletmek yine bana düştü. Dükkanın üstünde oynamayı bırakın artık sizi sakar serseri. Bakalım ne çıkıyor. Bununla tanışalım. Koskoca ona deterjanı iyi kullanıyorum. Kosmo. Onca deterjanı iyi kullanıyorum neyse. Ay, of. Aynı şeyleri söyleyip duruyorlar. Ben de çıldıracağım ya. Aha dur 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 dur, gel buraya. Tanışalım bunlarla. Az kalsın devremiz patlayacaktır. Zurk sandık seni. Niye ya? Uyuyor. Asansöre binebileceğimi sandın cidden. Binebileceğini mi sandın cidden? O şeyin bir kere bile çalıştığını görmedim. Üstelik yarın 374'ümü basıyorum. Ne? Oha. 374 yaşında. Neden çıkacaksın ki oraya? Hiçbir şey yok orada. Bakalım. <laughs> Aynen öyle. Bakın. Kaybolmuş benim neye ihtiyacım var? Ay evet ya, bak aynısı.
Enstrüman çalamıyormuş. Burada bir ses mi var? Bir ses var gibi. Bir ses var ama anlamadım. Öf, yukarıya çıkmamız lazımmış. Dur bir dakika. Ben yeri bulup geliyorum. Ve buldum. Neredeymiş? Bakın şuradaymış. Ben körmüşüm arkadaşım ya. Of. Bu ne lan? Aa, açıldı. Geçelim şuradan da. Kitaplar mı düştü? Aa, düşmüş lan abi. Atla. Atla. Aa, bu ne? Çeviri. Yapay zekanın gerçek bir insan kadar yaratıcı olacağı şekilde geliştirmenin yolları. Cilt 42. Buna ne olmuş lan? Ölmüş mü lan bu? Olabilir, ölmüş olabilir. Buradan burada bir şey yok ya. Burada bir şey yok ya. Üf. Aa, buradan. Aa, burada bir şey var gibi. Bu ne? Hey da. Senin şu kasanın anahtarını buldum. Daha dikkatli olmalısın. Kasayı birkaç kitabın arkasına gömmek yeterli olmaz öyle. Yetmez öyle. Kütüphaneci Jess. Bunun kitabı nerede? Birkaç kitabın arkasında bir tane kasa varmış. Aha burada. Kullanacak eşya anahtar. Açıldı. Kitap burada mı? Aha burada. Kitap burada. Nihayet son defter. Bu Doug adında birine aitmiş. Haftalar süren araştırmalar sonunda çok güçlü bir UV lambayla bir spektrometreyi birleştirmeyi başardım. Bununla yolumuza çıkan Zurk'ları temizleyebilmemiz gerekir. İlk deneme patladı. Gerçek koşullar altında test etmek zorunda kalabilirim. Oo. Bu defter bir not da var. Şöyle diyor. Alıcı vericide bir tasarım hatası yaptadım ama nasıl düzeltebileceğimi çözdüm galiba, işte denklemi. Bu denklem Momo'nun alıcı vericiyi tamir etmesine yardım edebiliriz. Cihazın üst katmanlarla iletişim kurabilmesini sağlarsak yukarı çıkan yolu öğrenebiliriz. Bulduğumuz şeyi gösterelim ona hadi. Koş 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 Momo'ya koş koş koş.
Koşalım. Koş koş koş. Momo. Gelin Momo'ya. Gidiyoruz. Ve geldik. Momo. Selam küçük, hala işe yaramaz defterleri mi arıyorsun? Aa, yanlış şey bastım. Tamam, buna göster. Aa, bu Zıbaltazar'ın defteri değil mi? Çoğu zaman tam olarak neden bahsettiğini anlamazdım pek ama çok bilge biriydi. Bir saniye, tüm arkadaşlarımın defterlerini buldun mu cidden? Ya şu net ne? Alıcı verici tamir edebilir miyimmiş? Bu inanılmaz. O halde varoşların dışıyla iletişim kurabiliriz demek bu. Clementine Baltazar Dodge davamızda şaştığımız için özür dilerim. Size söz veriyorum, yüzeye çıkmanın yolunu bulacağım. Teşekkürler, senin için de yukarı çıkan yolu bulabiliriz belki. Şu uğurda alıcı verici tamir ettireyim hadi. Ettirelim hadi. Tamam o zaman. Ve işte çalışıyor. Benimle gel. Şurası, şu binayı görüyor musun? Diğerlerinden uzun olanı. Verici o kulenin en tepesinde yerleştirebilirsen bütün şehirle iletişim kurabiliriz. Dostlarım ama oralarda bir yerde olabilir. Bir çıkış yolu varsa biliyorlardır. Alıcı verici. Zörkler sıyrılabilecek kadar küçük ve çevik olan bir sen varsın. Sana ihtiyacımız var küçük dış dünyada. Bizi gökyüzüne çıkar. Zörklerden sıyrılabilecek kadar küçük ve çevik... Oğlum aynı şeymiş. Ve arkadaşlar bu videoyu burada bitirelim. Öbür videoda şu kuleye gideceğiz. O zaman görüşmek üzere. Bay bay.